Sağ olun, var olun. Sizin sayenizde sesimizi duyuruyoruz Selin Hanım. Evlendiğimden beri gün yüzü gördüm. Hepsi, hep çile çektim Selin Hanım. Kocamı terk ettim.
Hı hı.
3 tane çocuk. Adamın umurunda değil. Ne yer ne içerler. Okul masrafları var, başka şeyleri var. Hiç umurunda değil. Eve gelip yan gelip yatıyor.
Hı hı.
Sonra bir gün benim de canıma tak etti, topladım çocukları.
Bir dakika, bir dakika. Çok özür dilerim. Sanıyorum bir telefonumuz var. Merhabalar. Nereden arıyorsunuz acaba?
İstanbul'dan.
İstanbul. Çok güzel. Kiminle görüşüyoruz?
Müjgan.
Müjgan Hanım. Sanıyorum bizi izliyordunuz. Hanımefendinin durumu ortada. Siz ne düşünüyorsunuz, ne hissediyorsunuz bu konuda?
Vallahi kadın haklı Selin Hanım. Bana sorarsanız çok bile dayanmış. Bu sorumsuz adamlar aşk meşk davasına kandırıyorlar bizi. Sonra yıkılıyorlar üstümüze. Hayat geçip gidiyor.
Maalesef.
Bir bakmışsınız sefalet içindesiniz.
Yalnız çok özür dilerim. Televizyonunuzun sesini bir parça kısmanızı rica edebilir miyim?
Bütün kadınlara sesleniyorum buradan. Uyanık olun. Boş vaatlere sakın kanmayın.
Çok doğru söylüyorsunuz. İyi günler.
İyi günler. Yalvarıyormuş dön diye. Adam olaydı da evine ekmek getireydi. Geçti Borun pazarı bir kere.
Anneciğim, sana ne el alemin kocasından karısından sabah sabah? Bırak şunları ya. Hem ablam nerede?
Yılmaz Bey Mercedes'iyle kaza geçirmiş. Hastanede onun başında.
Ne? Ne kazası? Ne olmuş? Niye söylemedin?
Otur kahvaltını bitir, bir şey yok, önlem için tutuyorlarmış. Zaten o hurda motorun iki teker üzerine durması bile mucize. Allah'tan arkasında ablan yoktu. Biliyorsun tek kaskla idare ediyorlar.
Ve kask hep ablamın başında. Alo? Nasılsın abla? Ben yeni duydum ya. Yılmaz abi nasıl? Tamam. Geçmiş olsun. Tamam söylerim. Yılmaz abi iyiymiş. Hastaneden çıkarıyorlarmış.
İyi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.